Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der.
Round one, fight!
Evet arkadaşlar, Trabzon'dayız. Çok kalabalık, çok canlı. Yani harika diyebilirim. Ekip başkanımız,
Yeni üyelerimiz.
yeni üyelerimiz. Evet, bir küçük motor sever.
Rica ederim.
Motoru deniyor şu an.
Abi abi sen köpek balıkçısını gördün.
Aha, tamam. Yani şu an Trabzon kitlenmiş bize bakıyor.
Küçük üyemizi de çek.
Herkes çok çok canlı, çok kalabalık.
Bana bakıyor.
Bu da Erzincan'ın.
Bana para ver, bana para ver.
Merhaba de.
Merhaba.
Tamam.
Abi alakası abi.
Şöyle bir de önden alalım. Şöyle makineler. Tam meydandayız. Ben çok seviyorum Trabzon'u. Çok canlı buralar. Şöyle birkaç kullanıcıdan yorum alacağım. İlk önce Gürkan Bey'le başlayalım.
Hans.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Güneşli bir gün, sezonun son günü. Dedik bir Trabzon yapalım motofan olarak.
Evet. Bu e, final mi? Bu gezimiz final mi?
Bu kışın fen- bu yazın e, finali oluyor.
Yazın finali.
Kışa giriş yapıyoruz.
Çok, nasıl yorumlamak ister misin turumuzu?
Yol güzeldi. Güzel virajlara yattık. Güzelce bir arkadaş ekibimiz var. Güzel, zevkliyiz yani şu an Trabzon meydanındayız, evet.
Tamam. Zevkliydi değil mi? Tamam.
Hava güneşli.
Hava çok güzel, evet.
Son günler tadını çıkartın arkadaşlar.
Evet. Sen seni uğurluyoruz.
Başkanıma git, başkanıma. As başkana git.
Başkanımız gelmiyor. Başkanımız gelmek istemiyor.
Lütfen.
Evet, grubumuzun Matra yeni üyesi. Ne düşünüyorsun?
Abi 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 e, abi Trabzon'dayız.
Üye kaydını biraz fazla yapmışlar.
Tamam.
Hava çok güzel abi. Abi ben motor sürdüm. Teker yaptım abi.
Tamam.
Lafı sözü Serkan abiye bırakıyorum abi.
Serkan abi konuşmak istemiyor. İsterse bir konuşabilir.
Ben pek konuşamam.
Nasıl geçiyor abi?
Arkadaşlarla çok güzel gezimiz oldu.
Güzel oluyor değil mi?
Sezon sonu kapanışı çok güzel yaptık inşallah.
Evet. Evet. Tamam abi, teşekkürler.
İnşallah maşallahla bu iş olmuyor.
Kanka? Evet. Ka- kanka?
Lütfen.
Ne düşünüyorsun gezimiz hakkında?
Yani havanın kötü olduğunu düşündük ilk başta ama şu anda hava gayet güzel.
Abi orası sıcaktı, geldik bura.
<laughs>
Abi ne yapayım?
Aynı yolu tekrardan nasıl döneceğiz bilmiyorum.
Ben de onu düşünüyorum biliyor musun?
Yani bacaklarımda ağrı var çünkü.
Evet.
Bize racing, yani böyle Duke motorlar değil de bize adventure motorlar lazım.
Evet. Yol motorları.
Aynen öyle.
Niye, bunlar da gayet güzel ya.
Ya feleğin şaşmadım Ozan.
Allah Allah. Ben keyif aldım yani.
Ama ben bir şey diyeceğim ya.
Ben de keyif aldım.
Bize, Bize babamız al oğlum bin demedi, bizim alın terimiz çamına koy.
Ne diyorsun? Tamam, doğru. Evet. Evet, şöyle grubumuzun e, büyük abilerine Ne düşünüyorsunuz?
Merhaba. Selamünaleyküm. Çok güzel. Çok güzel burası. çok beğendik.
Keyifli değil mi? Keyifli geçiyor.
Harika. Harika. Herkese tavsiye ediyoruz. Trabzon'a gelsinler.
Evet. Güzelmiş, canlıymış değil mi?
Çok güzel.
Ben bu kadar beklemiyordum.
maşallah. Maşallah, tabii motorla gelsinler.
Ben bu kadar beklemiyordum. Evet, e, küçük motor sever ikinci motorumuzu deniyor. İkinci motorumuzu deniyor. Senin de yorumlarını alabilir miyiz? Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Neyi?
Motoru.
Evet.
Tamam. Hadi bir el salla. Görüşürüz. Abi ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Öncelikle sizinle buluşup buralara gelmek için.
Güzel değil mi? Evet. Şey oldu ya, bize de bir değişiklik oldu.
Çok iyi oldu. Çok mutluyum.
ben Vallahi stres attım yani.
Trabzon havası da aldık. Tekrar Erzincan'a döneceğiz.
Evet. Evet.
Allah kaza bela vermesin inşallah.
Üzgünüm döneceğimiz için.
Cümlemize. Ben de.
Tamam. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Her seferinde de sen gelme lan.
Sü.
Artçı alçı alını. Hüseyin aşağı atıymış lan bu.
Artçı aranıyor.
Kankamla biraz konuşmak istiyorum. En küçük C C onun. Ee, zorlanıyor musun?
Vallahi- Yok.
Ne yapıyorsun?
Bu ekibin içinde olduğum için çok mutluyum.
Evet.
Vallahi.
Adam başka bir şey sordu ama neyse.
Biraz şey, o çaktırmak istiyorum.
Yok yani. Biraz arkada kalıyorum ama olsun. Artçım da değişik biraz.
Sen, Sen evet sen, sen bir de iki kişisin ve Skuterla geldin biliyor musun?
Ben bir de iki kişiyim. Tabii ki.
Abi cesaret.
Bu ayrı bir yürek ister.
Harbi cesaret.
Sonuçta buradayız. Çok güzel. Herkesi bekliyoruz.
Abi, abi köpek balığını gördün.
Dur.
Köpek balığı söylüyor, geldik buraya.
Orada köpek balığı.
Abi sen de bir yorum yap.
Köpek balığı abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl geçiyor?
Vallahi çok güzel. Soğuk memleketten sıcak memlekete geldik.
Değil mi? Çok güzel. Buyurun.
Güzel, her şey güzel.
Evet.
Böyle devam.
İyi bir stres attık ama. Ya şu Erzincan'dan biraz kurtulduk.
Evet, çok güzel. Evet, Erzincan'ın stresini attık Trabzon'da.
Evet. Eyvallah. Ne abi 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 kim? Nerede o? Şöyle arkadaşlar canlılığı da göstereyim. Çok canlı. Harbiden yani şu an sanki Paris'teyim. Erzincan.
Trabzon kaynıyor.
Bilmiyorum yani, ben anlayamıyorum.
Kaynamış.
Coğrafya kadermiş. Onu anladım.
Bir, bir oğlu gel.
Tekrardan makinalarımız. Evet.
Abi şu yorum alalım.
Yorum aldım az önce ondan.
Bir daha alalım.
Ne düşünüyorsun? Bir şey söylemek ister misin?
Erzincan'da paylaşacaksın ona göre.
Evet, YouTube'da YouTube'da paylaşacağım seni.
En güzel motor hangisi?
Bakacağım, bakacağım.
Bak bu.
Bakacağım.
Fazla o yana gitme.
Bak hemen onun yanında var. Ha ha.
O değil, o değil. Yanlış yere gidiyor.
Abi çok haklısın abi.
Dur, en güzel motoru seçiyor şu an. Dur bakalım hangisini seçiyor.
En son en son scooter daha güzel.
Gitme gel motor bitti. Bu mu?
İddialı bir motor var.
Evet. Renginden dolayı galiba.
Evet, renginden dolayı.
Evet, renginden dolayı.
Sarp annen çağırıyor.
Sarp annen çağırıyor Sarp.
Bunu kaç.
Tamam gel, son olarak seninle konuşacağız. Gel, sen ne düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Hangi konuda?
<laughs> Evet.
Biz ne için geldik buraya?
Gezmeye.
Gezmeye.
Evet.
Peki gezin nasıl ge- geçiyor? Güzel mi, kötü mü? Soğuk mu?
Çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Abi, abi kıza bak bak.
Hayatta tek eksik şey motormuş, onu biliyorum.
Evet.
İyi ki varsınız. Arkadaşlarım çok süper.
Biraz stres attık değil mi şu Erzincan'dan çıktık ya?
Stres, evet, evet, evet.
Harbi yani ben çok- Ben şu an yani hiç gitmek istemiyorum açıkçası.
Ama coğrafya kadermiş onu. Benim motorum arızalandı zaten, burada kalabiliriz.
Harbi mi?
Bilmiyoruz, aynen. Çekici çağırdık.
Yok yok, bir şey olmaz ona.
Bakalım Allah büyük.
Aynen reis, program.
Erzincan Motofan Kulüp.
Tamam hadi çay içmeye gidelim.
Arkadaşlar son olarak e, tekrar şöyle bir gösterelim makineleri. Hepiniz kalın sağlıcakla. Burası çok güzel. Bay bay.
Abi.